Kelimelerle Allah'ın nurunu, Kur'an isimli nuru söndürmeye kalkıştılar. Müzik ruhun gıdasıdır dediler. Ve bu yüzdendir ki, bakınız dikkatinizi rica edeceğim. Bu yüzdendir ki müzik ruhun gıdasıdır yalanına, iftirasına, gayri tabii kazıyesine, sahteker bir cümleye, inandıkları içindir ki mekteplere müzik dersini mecbur ettiler. Müzik dersi mecbur. Tambur çalacaksın, kambur çalacaksın, çarp çurt, çarp curt. Flüt öğreneceksin, bütün gitar, şuna buna, piyano. Müzik ruhun gıdasıdır diye mekteplere müzik dersini mecbur ettiler. Biliyorsunuz bunu. Televizyonda da saatlerce bunun tabi reklamını yapıyorlar. Ve ya bu yüzdendir ki müzik dersi mecburi kondu. Ama ruhun gıdası ibadet olduğuna, ruhun gıdası din dersi olduğuna inanmadıkları için mekteplere din dersini koymadılar, mecbur tutmadılar. Tersliği görüyor musunuz? Onların saçma sapan batıdan gelen kelimelerini şimdi talebe sizin çocuğunuz mektebe gidiyor, müzik öğreniyor, ne yapıyor? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa. Şu rezaletle bak, müzik öğreniyor. Müzik öğreniyor. Nota öğreniyor. Beş çizgiden meydana gelmiş, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ama âmentü billahi demesini bilmiyor. Niye? Efendim amentü billahi yıktılar, kaldırdılar. çağ dışı amentü. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye müzik öğretmek çağdaş oluyor da amentü billahi ve melaiketi ve kütübi bunu öğretmek çağdaş oluyor. Bu ne serseriliktir bu. Bu ne soytarılıktır kardeşlerim. Anlamıyor musunuz artık? Ben size buradaki konuşmaları fantezi olsun diye konuşmuyorum. Eğer şu konuştuklarımı yüreklerinize oturtmazsanız, dışarıda bu hakikatleri yaymazsanız, kızınızı, karınızı kapatmazsanız, çoluk çocuğunuza sahip olmasanız, mahşer günü dava sizden. İşte bir garip vaiz, şehzade başında konuşuyormuş. Gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor, ne söylüyor diye. ...basit bir anlayışla geldiysen... ...vallahi yakandan yapışırım senin... ...ben kellemi koltuğuma almış çıkıyorum buraya... ...sen şaka denle diyorsun... Allah ...sen anlamıyorsun daha kötü... ...yakandan yapışırım senin... ...Muhammed'in önünde seni parçalarım seni... Allah. ...sahip olacaksın İslam'a... ...sahip olacaksın nesline... ...sahip olacaksın Kur'an'a... ...sahip olacaksın şu kürsüye... Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen? Oyuncak mı zannediyorsun Müslüman? Gözünü patlatırım senin, kıslarını sıkarım senin. İslam, İslam müdafaa ister. İslam muhafaza ister. İslam can ve mal ile müdafaa istiyor. İslam senin müdafaanı istiyor. İslam senin ayağa kalkmanı istiyor. İslam seninle kıyam istiyor.